Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Evinizde patates ve milföy hamurunuz varsa kesinlikle denemelisiniz dediğim tariflerden birisiyle daha karşınızdayım. Patatesli milföylü mantı yapacağız. Oldukça lezzetli ve çıtır çıtır bir mantı oluyor. Hem yoğurdu hem sosuyla gerçekten çok lezzetli bir mantı tarifi. Şimdi videoya geçelim. Haşlamış olduğum patateslerimi kabuklarını soydum ve derince bir kabın içine bıraktım. Hemen üzerine de bir orta boy soğanı, bir yemek kaşığı salça ve biraz baharatla kavurmuştum. Patateslerimi iyice aparatla ezeceğim. Sonrasında da hazırlamış olduğum soğanlı salçalı sosumu ilave ediyorum. Kaşıkla güzelce karıştırarak soğan ve sosun birbiriyle kaynaşmasını sağlayacağım. Evet, şu anda patates iç harcım hazır ve hemen milföy hamurumu da serdim. Bir kaşık yardımıyla patatesli iç harcımı yerleştiriyorum. Ortasından kestim. Daha sonra da uzun şeritler halinde kesip mini rulolar halinde saracağım milföy hamurlarını. Evet, bu şekilde. Dediğim gibi çok pratik ve çok lezzetli bir mantı oluyor. Ben bütün milföy hamurlarını bu şekilde yapmaya devam edeyim. Hazırlamış olduğumuz milföylü patatesli mantılarımızı borcam tepsiye dizdim. Üzerine de bir kaşık yardımıyla hafifçe sıvı yağ gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla da üzerine hafifçe şöyle süreceğim. Sonrasında da yüz yetmiş derecede ısıtmış olduğum fırınıma patatesli mantılarımı vereceğim. Ve çok kısa bir sürede de pişecektir zaten. Evet, patatesli milföy, milföylü mantımız hazır. Hemen mantılarımızın üzerine göz kararı hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirelim. Çıtır çıtır mantıların üzerine yoğurt ve sos ilave edeceğiz.
Sosumuzda da sıvı yağ, pul biber, toz biber, birazcık nane var. Dilediğiniz şekilde istediğiniz baharatlarla da farklı soslar hazırlayabilirsiniz. Son olarak da mantımızın üzerine incecik kıymış olduğum maydanozlarımı da serpiştiriyorum. Ve oldukça nefis bir mantı hazırladık hep beraber. Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla hazırlayıp ikram edebileceğiniz bir mantı tarzında. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Hoşça kalın.